Evet, topladığımız doğal eriklerimiz bunlar. Reyhan'la yıkamaya başladık. Senin üzerindeki eriği yıkadı. Evet, şurada da var bir kasamız. Evet, şu anda erik konsantrasını yapıyoruz. Konsantrayı şu anda Reyhan Hanım güzel bir şekilde elekten geçiriyor. Süzgeçten geçiriyor, pardon, elek olur mu? Süzgeçten geçiriyor. Hemen süzgecin altını bir görelim Hatun. Aa, çok güzel. Burada da suyu var arkadaşlar. Bu suyun içerisine karıştıracağız. Güzel bir şekilde tekrar kaynatıp kavanozlayacağız. Kavanozları ters çevireceğiz. Ee, inşallah kışın şıkır şıkır içeceğiz. Evet, yayla eriğini güzel bir blenderda güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bu karışımı kendi suyuyla beraber karıştıracağız tekrar. Ondan sonra bir boy yirmi dakika gibi kaynatacağız. Yani yüz santigrat derece sıcaklığı bulacak. Ondan sonra sıcak sıcak kavanozların içerisine dolduracağız. Ve afiyetle kışın sulandırıp sulandırıp içeceğiz. Yaptığımız iş e, erik konsantrası. Erik. Evet değerli arkadaşlar, erik konsantremiz bu. Rengini görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Hoş bir ürün elde ettik. Şimdi biraz kaynayacak. Bir on beş yirmi dakika. Kaynadıktan sonra biz bunları sıcak sıcak şişelerin içerisine Reyhan Hanım dolduracak. Ondan sonra ağzını kapatıp gerekli. Usta biliyor zaten ne yapacağını. Ustamıza şey yapmaya gerek yok. Aa yavrum bak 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 bak. Ah yavrum benim be. Şu anda şişelemeye geçtik. Gayet güzel bir şekilde kavanozlayıp kavanozun kapağını ters kapatıp ters kapatacağız. Kışın güzel bir şekilde bu konsantrayı sulandırarak afiyetle içeceğiz.